Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı eşkili köfte tarifi vereceğiz. Öncelikle tenceremize yağımızı aldık. Şimdi soğanımızı alıyoruz. Soğanımızı biraz kavurduktan sonra etimizi ilave edeceğiz. Evet, soğanımız hafiften pembeleşti. Şimdi etimizi ilave edelim. Etimiz iyice kavrulduktan sonra salçamızı ilave edelim. Domates ve biber salçası. Ben ikisini bir arada kullanıyorum. Evet arkadaşlar, salçamızı da iyice kavurduktan sonra şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, yemeğimizin suyunu da ilave ettik. İyice özleşene kadar kaynatalım. Yemeğimiz kaynarken biz de köftemizi yapalım. Evet arkadaşlar, köftemiz için 4 bardak köftelik bulgur kullandım. Daha az yapmak isterseniz daha az kullanabilirsiniz. Daha fazla yapmak isterseniz daha fazla kullanabilirsiniz. İsteğe göre. Evet, biraz tuzumuzu ilave edelim. Her yerde bulunan bir bulgur değil bu. İsterseniz kısırlık bulgurla unu da karıştırabilirsiniz. Böyle bir bulgur elde edebilirsiniz. Öncelikle bunu bir ıslayalım. Bu şekilde biraz dinlendirdikten sonra hamurumuzu yoğuralım. Evet, hamurumuzu bir 10 dakika kadar ıslattık. Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu sakızlaşana kadar iyice yoğuralım.
Evet arkadaşlar, hamurumuz olmak üzere, gördüğünüz gibi iyice sakızlaştı. Evet arkadaşlar, köftemizi yapmaya başladık. Öncelikle bu şekilde döküyoruz. Sonra da yuvarlama işlemine geçiyoruz. Evet, şimdi de yuvarlama işlemine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, bu yemeğin en zahmetli olan kısmı burası. Ama lezzeti de bir o kadar güzel. O yüzden bu zahmete değer bence. Evet, köftelerimiz hazır. Evet, suyumuz gördüğünüz gibi bayağı bir özleşmiş. Görüntüsünden de belli. Şimdi bir yarım tatlı kaşığı limon tuzu atıyoruz. Ve şimdi köftemizi ilave edelim. Evet, köftemizi ilave ediyoruz. Evet, köftemizi ilave ettikten sonra hafiften bir karıştıralım. Ve kaynamaya bırakalım. Evet, köftelerimiz kaynamaya başladı. En son ıspanaklarını da ilave ediyoruz. Evet, şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet, köftemiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi görüntüsü bile çok güzel. Evet, en sonunda bir tuzumuzu da atalım.